Hale ne yapsan?
Video çekeyim.
İyi yediysen. Ben de çekeyim abi. Korkuyorum aynı videoyu çekik.
Bence de.
Allah Allah. Bugün ne çekik? Bugün üzüm pekmezi ve tahin çekik. Bir de tahin helvası çekik. Nasıl çekik hale? Hoş çekik. Telefonla çekik. Hale gel. Hale gel bak. Görüyorsun hale.
Şifa.
Şifa Urfa üzümünden üzüm pekmezi ve Urfa'da bizim özel olarak çektirdiğimiz susamdan çektirdiğimiz orijinal katkısız tahin. Bir de bunun üzerine ne geliyor hale? Allah'ı sen söyleme. Allah'ı sen söyleme. Dur hele lo. Allah'ın adını verdim lo. Gel. E şimdi abi fıstık da olmazsa vallahi karnımız doymaz.
Usta fıstığın kilosu ne kadar?
Abi bir milyar iki yüz. Sanat çalışması ya. Görüyorsunuz. On numara oldu. On numara. On numara. On numara. Kes abi. Allah'ıma on numara oldu hale. Bak hele. Fıstığı mıstığı da içinde. Öf. Eyo. Ekmeğimizi de gördün mü hale? Gördün mü? Ne yazıyor hale?
Doney.
Abi fırına gittim dedim abi video çekeceğim ya bir küncüde ekmek yapın. Dedi tamam de git beş dakika sonra gel. Gittim ben de bir bakkala selam verdim. Kasaba selam verdim, bir baktım ki dedi abi gel senin ekmeği çıkmış diye biz de söyle. Baba Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hale şimdi bak. Yemek yemek da bir sanattır esas.
Tabii.
Bizim esas bak. Abi muhabbet etti mi hale? Gel. Gel bak. Biraz daha fıstık atak mı babu?
Gerek yok.
Görüyorsan bak. Abını yiyen kışın hasta olmaz. Üşümez. Bak hele ben Kıbrıs'ta askerlik yapıyorum. Bize tahin helvası veriyorlar. Tahin helvası. Niye veriyorlar biliyor musun? Üşüme diye. Asker üşür mü? Üşümez.
E hadi usta konuş.
Nasıl konuşun? De gel sen konuş. Değil ya. Hadi. Ben bir ürüne Ben bir ürünü alırken var ya, alımını yaparken. Alımını yaparken tadına bakıyorum. Ben beğendimse, benim ailem beğendiyse, birinci derece yakın çevrem beğendiyse, diyorum tamam bu ürün olur. Bir de bir ürünü alırken ne yapıyorum biliyorsun Halil? Gel. Gel. Bak bu ürünün adı ne ağam? Ermenek pekmez helvası.
Evet.
Tamam mı? Bak burada altına ne yazıyor? Diyor ki sadece pekmez ve tahin. Doğru mu ağam?
Doğru.
Okuma yazma öğrenmiyor biliyorsun. Katkı maddesi ve koruyucu içermez. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bak abura geldim. Dur tepsi devirmeyeyim. Yaklaş kaleye. Bak burada diyor ki içindekiler. Tahin, üzüm pekmezi, bir de çögen. Burada peki koruyucu, asit, bilmem ne, kimyasal herhangi bir şey var mı?
Yok.
Niye yok? Çünkü bu orijinal. Çünkü bu orijinal pekmez helvası. Bunun içerisinde şeker yok, glikoz yok. Dur, dur şunu kırık satacağım. Bunun içerisinde pekmez yok, glikoz yok, da, tatlandırıcı yok, bilmem ne yok, kızıl kurt yok, hiç hiçbir şey yok. Hani evde yapsan şeker koyarsan. Ama bak biz koymuyoruz. Değil mi? Öyle. Gel bak hele. Bundan şimdi bak, ha ben abi kadar. Göreyim sen ağam bak. Bak sese gel, sese gel. Hele bağırma. Bak sesi duyuyor musun? O hani yazın dondurmacıya gitsen dondurmacı böyle yuvarlak çıkardı ya. Allah'ıma ben de <laughs> aynı yere çıkarttım.
Aynı onun gibi.
Neyse ağam biz yemeğimize devam edelim hele.
Size afiyet olsun usta.
Niye video bittikten sonra sen de ben başına düşmüşsün bir sıfırın başına. Bak hele. Hele bak. Hele. Zılgıtlıya zılgıtlıya gidiyor. Ha burada bronşları, ciğerleri, veremi, kanseri her şeyi geliyor. Bir şey daha söyleyeyim mi size? Hele. Ben normalde tahin, pekmez ve helvadan sevmezdim. Çocukluğumda da yemezdim. Benim tek sevdiğim işte et, işte orijinal gerçek kasap sucuk. Ama şimdi bak ben bunları ilk defa yiyeyim. Bir alırken tadına bakmıştım. Bir de şimdi yiyeyim. Abi on numaramış ya. Ben şimdiye kadar yememekten hata etmişim. Vallahi ya ben şimdiye kadar yememekten hata etmişim. Bundan sonra sabah kahvaltılarda yok bendir alım usta, yok yumurta atak fırına, yok ne yapak gerek yok. Yok tepsi atak, bacan falan gerek yok. Tahin helva yok, tahin pekmez, helva kahvaltımız bu. Öğle yemeğinde de bu, akşam da bu.
Ama her gün üstüne fıstık atacak.
Yok, fıstık yok. Fıstık bir milyar iki yüz. Fıstığı bir tek videoda açık. Unutma. Bunu da kimseye söyleme. Söyleme. Fıstık yok. Fıstık hayatından çıkan. Fıstık öh pis. Hoş değil. Bu bizim. Nerede o kullandığımız yere o ver bakmayın ona. Onu bile. La tahini versene. Bak abi bizim. Halil. Abinin de üzerinden biz iki, iki kavanoz şey, iki tas abi iki tas yedik. Bu da bizim, abi da bizim, bu da bizim.
Neydustan pekmeze glikoz koyuyor diyenler.
La dur lan. Öf. Göreyim sen Halil. Ya bak. Gel gel la, la gelsene. Gitme benden ırağa. Düşürürler tuzağa. Babu beli. Ben bir şey söyleyeyim. Ben şimdi mesela satayım ya işte çok iyi çok iyi falan ya. Yok abi nasıl diyeceğim ki alacaksın. Alacaksın. Yok evde iyi miler? Uşaklar iyi mi? Hanım sen mi? Yok abi al. Bir misafiri gelir sana mahcup etmez ya bu malzeme. Sizler de bu videoya eğer sonuna kadar izlediyseniz YouTube kanalımıza abone olun. Instagram sayfamızdan, Instagram hesabımızdan bizi takip edin. Ve yorumlarınızı, yorumlarınızı aşağıda eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.